Sayın seyirciler, geçtiğimiz yıl Haziran ayında Meclis Genel Kurulu'nda hukuk uyuşmazlıklarının arabuluculuk yoluyla çözümünü öngören kanun tasarısı kabul edilerek yasalaşmıştı. Mahkemesiz adalet olarak tanımlanan bu sistem tam anlamıyla uygulanmaya başlandı mı? Türkiye'de arabuluculuğa en fazla ihtiyaç duyulan alanlar ticari ve tüketici uyuşmazlıklarının olduğu durumlar mı? İşte bu soruların cevabını stüdyo konuğumuz Tan Hukuk Bürosu sahibi Avukat Gizem Tan'dan alacağız. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
E, dilerseniz önce arabuluculuğu tanımlayalım. Nedir arabuluculuk ve e, Türkiye'de uygulanmaya başlandı mı?
E, Haziran'da başlanacak. Dediğiniz gibi geçtiğimiz yıl kabul edildi kanun. Artık taraflar üzerinde serbestçe tasarruf edebilecekleri özel hukuk uyuşmazlıklarını arabulucuya giderek de giderebilecekler. Buna yabancılık unsuru da dahil. Yani taraflardan biri yabancı da olabilir. Uyuşmazlık yabancı bir ülkede de e, ortaya çıkmış olabilir. Arabulucuya giderek kendileri ihtilaflarına e, çözüm bulmaya çalışacaklar.
Hı hı. Peki e, Türkiye dışında hangi ülkelerde uygulanıyor bu sistem?
Amerika'da, Almanya'da özellikle tüketici uyuşmazlıklarında, ben de Amerika'da bir dönem arabuluculuk yaptım. Genelde hep tüketici ve aile sorunlarını arabulucuyla öncelikle gideriyorlar. Eğer çözüme kavuşulmazsa daha sonra mahkemeye e, götürüyorlardı uyuşmazlığı. Bazı durumlarda mahkeme de yönlendiriyor tabii. Türkiye'de de buna benzer bir sistem gelecek.
Evet, hangi e, açılardan benzerlik e, gösteriyor? Peki sonuçta yasalaştı, bununla ilgili sizin bilginiz vardır.
Hukuk sistemi tabii çok farklı yabancı ülkelerle. Ee, şimdi şöyle işleyecek. Bir kere kimler arabulucu olacak? Arabulucu olmak için hukuk fakültesi mezunu ve beş yıllık e, kıdem şartı aranıyor. E, tam ehliyetli olması ve Türk vatandaşı olacak arabulucular ve e, bakan, bakanlığın önderliğinde adliyelerde bununla ilgili bir kurul oluşturulacak. Arabuluculuk eğitimi alacaklar yaklaşık kırk sekiz saate yakın. Daha sonrasında bir sınav sınava girecekler ve sicile kayıtlı olduktan sonra belge verilecek arabuluculara. Hem resmi arabuluculuk yapabilecekler adliyelerde hem de özel arabulucu. Mesela benim gibi ben avukatım ama aynı zamanda arabuluculuk sıfatım olacak.
Evet. Peki e, kişiler sizi nasıl bulacak? Arabuluculara nasıl ulaşacaklar?
Normal kart vizitlerimizde avukat Gizem Tan yanında arabulucu sıfatını da kullanabileceğim ben. E, tabii reklam yasağı var ama bu şekilde geldikleri zaman e, zaten bizler de yönlendireceğiz müvekkilleri. Yani diyeceğiz ki evet siz bu davayı açmak istiyorsunuz ama bu üzerinizde, üzerinde tasarruf edilebilecek bir uyuşmazlık. Dilerseniz karşı tarafla konuşalım.
Bunu masa başında sizler kendiniz çözüm bulun. Hiç mahkeme masraflarıyla uğraşmayın. Çok da uzun bir süreç biliyorsunuz. O yüzden dosyalar çok birikiyor. Bu mahkemelerin de iş yükünü azaltacağı için
Evet, yani baktığımızda yaklaşık yılda altı bin dosya dava dosyasına dönüşüyor.
doğrudur.
Peki bunun ne kadarı bu yöntemle sizce çözülebilir?
Özel hukuk uyuşmazlıkları üzerinde serbestçe tasarruf edebilecekleri. Mesela tüketici e, uyuşmazlıklarını örnek verelim. Zaten bu şu anda daha çok tahkime benzeyen bir sistem var. Tüketici uyuşmazlıklarında belli bir meblağın altında olan uyuşmazlıklar mahkemeye gitmektense şu an onu tüketici sorunları hakem heyetine götürüyorlar tüketiciler. Neden? Çünkü mahkemeler bununla uğraşmasın diye. Hani o kısım uyuşmazlığı diyorlar ki hakem heyetinde halledin. Hakem heyeti ya da tahkim dediğimiz şey de gene bir nevi arabuluculuk sistemi, yani alternatif uyuşmazlık çözümü diyoruz. Arabuluculuk bunlardan biri olduğu gibi tahkim de bu şekilde. Taraflar mahkemeye gitmeden e, uzlaş, uzlaştırıyorlar müzakere süreçleriyle. Aile uyuşmazlıklarında çok etkili olacağını düşünüyoruz. Ama kanun diyor ki aile içi şiddetlerde uygulanmıyor. Çünkü taraflar arabuluculuk seansına geldiğinde huzurlu olmaları gerekiyor. Eğer şiddet varsa o uyuşmazlık her ne olursa olsun, komşu uyuşmazlığı olabilir, işçi işveren olabilir. Eğer şiddet varsa taraflar arasında zaten o seans başarılı geçmeyeceği için kanunda aile içi şiddet dışında demiş, hariç tutmuş. Aslında bunu diğer uyuşmazlıklar için de söyleyebiliriz. Şiddet varsa arabuluculuk olmuyor. Onu doğrudan mahkemeye götürüyoruz. Bir de şu var, arabuluculukta win-win var. Yani iki taraf da kazanıyor. Çünkü ortak çözüm geliyor. Ama adliyede kazanan olduğu gibi bir de kaybeden taraf var. Bu da onun cezbedici yönü.
Hı hı.
Yani arabuluculuk.
Peki başka hangi alanlarda e, buna ihtiyaç duyulacak?
Borsa uyuşmazlıkları olabilir. Komşu uyuşmazlıklarında olabilir. Alacak verecek e, durumlarında.
Borsada nasıl bir e, çözüm olacak peki? Diyelim ki iki, iki kişi size geldi. E, biz bir uyuşmazlık yaşıyoruz dediler bu alanda.
Borsa.
Nasıl bir çözüm sürecine gidilecek?
Şimdi borsa uyuşmazlıkları için zaten şu an kanunda diyor ki belli tarz borsa uyuşmazlıkları yine borsada çözülür. Bunun için bir borsa yönetim kurulu var. Bir de yönetim kurulunun kararlarına itiraz edeceğimiz S P K, Sermaye Piyasası Kurulu var. Şimdi bu tabii arabuluculuk daha çok yeni olduğu için bu gene tahkim dediğim, daha demin söylediğim diğer alternatif uyuşmazlık çözümünü andırıyor. İdari heyet gibi sanki heyet karar veriyor. Eğer başarısız olursa o zaman taraflar mahkemeye gidiyor. Arabuluculuğu insanlar güvenli bir şekilde uyguladıktan sonra ve alıştıktan sonra borsa uyuşmazlıklarında da hem aracı kuruluşlar için hem yatırımcılar için arabulucuya gidip Aleni çünkü olmayacak. Arabuluculuk seansları gizli tutuluyor biliyorsunuz. Belgeler, bilgiler, her şey o seansta kalıyor.
Ödeme nasıl yapılıyor? İki taraf da ortak mı ödeme yapıyorsa mesela?
Diyelim uzlaşma sağlandı. İşte alacakları var. Diyor ki mesela benim atıyorum beş lira alacağım var. Karşı taraf diyor ki ben sana üç liraya anlaşalım bunu. Kendileri hemfikir oluyorlar. Bir sözleşme yapıyorlar. Sonra sözleşme ilam niteliğinde oluyor. Biz onu mahkemeye götürerek eğer mahkeme sevk ettiyse arabulucuya, eğer mahkeme sevk etmedi ama taraflar kendi iradeleriyle geldiyse sözleşmeye imza atıyorlar ve bu ilam niteliğinde oluyor. Karşı tarafa icraya koyabiliyorlar yani. Tamamen tarafların anlaşmasına göre değişiyor.
Peki e, bu mevcut davalarda bundan e, yararlanabilecek mi?
Evet, mevcut davalar hakimin önüne geldiğinde eğer hakim tarafların uzlaşabileceğini düşünüyorsa ve bir hüküm vermesine ihtiyaç yoksa, mesela bir boşanma için geldiyse taraflar, boşanma kararını bir arabulucu veremez. Ona gene hakim kararı gerekiyor. Ama buna yan uyuşmazlıklar olabilir. Mesela velayet, nafaka. Hakim şöyle öngörebilir, siz bir arabulucuya gidin. Arabulucu sizi bilinçlendirsin. E, çünkü eğer arabulucuyla gideremezlerse duruşmalar çok uzuyor. Belki nafaka ya da velayete ilişkin hususları arabulucu aracılığıyla bir iki seansta halledip boşanma hükmünü ondan sonra daha kolay alabilirler.
Hı hı.
Arabuluculuğu tanıtmak adına ben de bir sempozyum düzenliyorum Haziran birde. Bunu da seyircilere duyuralım buradan izin verirseniz.
Lütfen.
bir Haziran'da arabuluculuk sempozyumu nokta org web sitesinden de detaylı bilgiye ulaşabilirler. Çok yeni bir sistem olduğu için bir de adliyelerde tabii çok iş yükü var. Herkes doğrudan mahkemeye başvurmaya alıştı. Arabuluculuk nedir? Dezavantajları, avantajları, bunları anlatmak üzere hem Türkiye'den değerli hocalar katılacak hem de Amerika'dan benim hocalarımı davet ettim.
Şimdi siz web adresi verdiniz. Dilerseniz buradan bir de sanal aleme dönelim. Yani sosyal medyaya bakalım.
Tabii. Buyurun.
Sosyal medya saldırıları da son dönemde e, sıkça e, gündemde olan davalar arasında da yer alıyor. Peki arabuluculuk bunu da kapsayacak mı? Bu alanda da e, var olacak mı?
Arabuluculuk eğer bir özel hukuk, tabii bu söylediğiniz hacklemeler oluyor.
Evet, özellikle dilerseniz bahsedelim.
Mesela hacklenmeler.
E, iki, yaklaşık üç gün önceydi. E, aralarında e, Amerika Başkanı Barack Obama'nın eşinin de olduğu ve ünlülerin, Amerikalı ünlü sanatçıların da olduğu bir grup kişinin e, hackerlar tarafından kişisel siteleri, aynı zamanda banka hesapları hacklendi. Diyelim ki böyle bir durumla karşı karşıya kalındı. E, öncelikle siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz ve de bu durum için e, bir arabulucu olarak nasıl bir e, uyuşmazlığı nasıl giderirsiniz diyelim.
Bu daha çok mahkeme sürecine intikal etmesi gerekiyor. Savcının devreye girmesi gerekiyor. Çünkü ceza sorunu var burada. Bazen hacklemeler, dolandırıcılık, bunların hepsi ceza hukukuna giriyor. Arabuluculuk özel hukuk uyuşmazlığı. Dolayısıyla bu tarz durumlarda, hacklenme durumlarında adliyede savcılığa başvuruluyor. Sonra savcılık arama kararı çıkarıyor. O failin e, Kompütürlerine el konuluyor, tele, e, yani bütün cihazlarına, elektronik cihazlarına el konularak bir I P adresi tespit ediliyor.
Elektronik cihazlarına.
Trafik bilgisi, trafik adresi, çünkü bazen I P adresi zor oluyor tespiti ama yan delillerle fail bulunuyor ve daha sonradan bir ceza yaptırım oluyor. Bunları arabulucunun çözmesi zor. Bu zaten doğrudan savcılığa intikal etmesi gereken bir husus oluyor dijital hukuk ve sosyal medya suçları.
Peki e, Türkiye'ye döndüğümüzde bu sistem e, maddi durumu yetersiz olan kişiler için e, nasıl bir çözüm getirecek ya da maddi durumu yetersiz olanlar bir arabulucuya gidemeyecek mi?
Çok daha uygun onlar için, herkes için çok uygun. Çünkü en başında mas- mahkeme masrafı biliyorsunuz harçlar ödeniyor. Bir tek avukat ücreti değil ama mahkeme masrafları, harçlar ödemeyecek. O arabuluculukta gene bir arabuluculuk ücret tarifesi belirlenecek gene bakanlıkça. Ama mukayese edildiğinde tabii mahkemeye göre çok daha uygun ve ekonomik olacağı için herkes, yani güçlü ve zayıf taraf gibi değil ekonomik anlamda herkes eşit anlamda yararlanabilecek sistemden.
Peki sizce Türkiye'de nasıl bir e, nasıl karşılanacak?
Ee, belki güven sorunu halledilince daha hızlı gidebilir. Çünkü şimdi Türk insanı alışık bir mahkeme ortamında iki tarafı görüp bir de hakimi görmeyi ve hakimin o kararı vermesi, bu görüntüye bile alışık olduğu için arabuluculuk nedir tarzında sorular olabilir. E, güven e, sorununu da hallettikten sonra Türk halkı çoğu uyuşmazlığı arabulucuyla giderip toplumda da daha hızlı barış sağlanacağını düşünüyorum. En azından kendi sorunlarına kendileri çözüm bulabilecekler.
Pekala. Avukat Gizem Tan, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sayın seyirciler, Z raporunun bugünlük de sonuna geldik. Haftayı yine aynı saatlerde karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.